Bugün sizi film sahnelerinde çekilen yerlere çok benzeyen bir yere getirdim. Gerçekten buranın manzarası çok güzel. Ve de film sahnelerinde çekilen o orman sahneleri var ya, aynı burası oraya benziyor. Şu anda Kurşunlu Şelalesi'ndeyiz. Kurşunlu Şelalesi'nden herkese merhabalar.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Kurşunlu Şelalesi'ne girişler ücretli. En son 45 lira diye hatırlıyorum. Şimdi girişlerde ücretlere bakacağız. Kolay gelsin. Ücretler ne kadar?
45.
Temastan yapacağım.
Bir kişi misiniz?
Aynen bir kişiyim. Biletlerimiz 45 lira. Ve şöyle bir bilet verdiler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Geçebilirsiniz.
Right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead,
Burada normalde girişlerde deve ve midilli turları oluyor. Şu anda göremedim. Belki biraz daha ilerideydi. Buraya toplam bir iki kez gelmiştim. Biraz daha ilerleyeceğim, bakacağım. Şöyle göstereyim bu arada. Sol taraftan şelaleye gidiyoruz. Sağ taraftan da farklı alanlar var. Çocuk parkı ve vesaire. Tabii diğer taraflara hiç gitmedim. Sürekli şelale tarafına gittim. Sizinle birlikte ilerleyelim.
then will you get bored of killing me?
Silhouettes of
Girişten biraz ilerleyince burada hemen yemek alanları bulunuyor. Dondurma ve diğer şeyleri alabilirsiniz. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Buralarda restoranlar var. Normalde buralarda açık ama ızgara vesaire her şey yapılıyor. Burada bir fotoğraf çekme alanımız var. İsterseniz papağanlarla fotoğraf çekinebiliyorsunuz.
you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Şelalemize neredeyse geldik. Burası farklı bölümlere ayrılıyor. Biliyorsunuz ki burası yılanların ve diğer canlıların ortak yaşam alanı. Ve de burası şelaleye giderken buralarda farklı yollara giden patikalar var. Ve hiking yapabilirsiniz burada isterseniz. Yani doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Yani şu alana açıkçası çok fazla gitmedim. Çünkü oralar gittikçe gidiyor. Sadece bir kısmına gittim. Ve de bir yerden sonra artık durdum. Şurada şöyle bir mağaramız var. Bu mağaramızın buradan geçince de direkt sizi şelalenin oraya çıkartıyor.
Burada basamakları yüksek merdivenler var. Buralardan inmesi biraz zor. Yaklaşık bir 20 santim merdiven bulunuyor. İnsanlar buralarda fotoğraf çekiniyorlar.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Buranın manzarası gerçekten izlenmeye değer bir manzara. Ben şimdi şöyle karşı tarafa geçeceğim. Şuralara. Biraz da orada oturup oradan izleyeceğim manzarayı. Burada papağanla fotoğraf çekinen bir ablamız var.
Tamam mı? Sen yukarıda gözünü diktikten sonra yukarıda ofiste bakarsın.
Normalde burada kayık turları düzenleniyor. Bu kayıkla ortaya kadar gidip hatta şöyle bir genel tur atıp geliyorsunuz. Buraya da bağlamışlar hatta bunu. Ama şu anda kapalı ve de kayık turlarını ne yazık ki yok. Buraya gelince sadece oturup manzara izliyorsunuz. Ama bence bu bile yeterli.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals
Evet, buranın en sevdiğim yeri de burası. Şurada şöyle bir kaya var. Bu kayanın buraya oturuyorsunuz. Burada ördeklerimiz var. Ve burada da akarsuyumuz akıyor. Yukarıdan. Siz de böyle oturup manzara izliyorsunuz. Gerçekten çok kafa dinleyici bir şey manzara. Burada saatlerinizi geçirebilirsiniz.
up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Burada bu karşıda gördüğünüz yukarıdan akan su normalde akıyormuş fakat zamanla yetersiz kalmış ve de Instagram'da karşılaştığım bir videoya göre bu suya yukarılardan destekleme yapılıyor. 2-3 tane boru vardı. Bu borulardan ekstra su akıyor ve de bu şekilde suyun daha fazla akması sağlanıyor. Normalde şu gördüğünüz sular bu kadar akmıyor. Bunlar desteklenmiş hali. Tabii ne kadar doğru ne kadar yalan bilemem. Sadece gördüğüm olay buydu. Ve de oradan buraya kadar geliyor.
Burada gerçekten konuşmaya bile gerek yok. Çünkü doğayla iç içe oluyorsunuz. Şurada hemen yürüme yolu var zaten. Böyle git git bitmiyor.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Orada girişte size bahsettiğim bitmeyen yol burasıydı. Bu yolun tam karşısı da var. O karşısından git git bitmiyor. Hatta şu anda da gezi yolu diyor. 10. gezi yolu. 10 stage. Burasını da yeni keşfetmiş oldum. Karşı taraftan gittiğiniz zaman ya da buradan mıydı? Şey oluyor. Bir yere kadar geliyorsunuz. Bir yerde artık yol kapalı oluyor. Oradan sonra da ilerleyemiyorsunuz ama burası yine devam ediyormuş. Onu da görmüş oldum. Acaba nerede sonlanacak? Yine burası çıkış diyor. Evet, burası çıkış. Aynen. Burada neler varmış? Frozen falan sanırım kafeye açılıyor burası. Bir de şurası var. Buraya da çıkmamıştım. Buraya da çıkalım size birlikte. Bugün iyi bir yürüyüş yapacağız. Burası tamamen ormanın içine giden bir yol. Yani bayağı bir yukarıya doğru gidiyor. Ben de yoruldum açıkçası birazcık ama neyse çıkalım. Açıkçası nereye gideceğini merak ediyorum. Evet, bu yol şöyle bir kapatmışlar ama buradan sonra gitmiyor mu acaba? Yolun sonunu öğrenmiş olduk. Aa, yine çıkıyor. Bayağı bir yorucu ya. Hala yol bitmedi. Ve bunun geri inmesi de var. Bakalım nereye çıktı.
Evet, bu yolun en üstü şöyle bir yermiş. Yani çok da çıksanız olur, çıkmasanız olur. Ben sizin yerinize çıkmış oldum. Şimdi tabi buradan gerisin geri ineceğim. Şuradan da ormanın içine giden bir yol var.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until
Bu yol bu arada bayağı gidiyor. Bırakmak istemedim açıkçası. Yere şöyle bir ok işareti yapacağım. En azından gideceğimiz yönü anlayalım. Tabi birisi de bunu değiştirmezse. Şu okun şurasını şöyle yapalım. Tamamdır, biz bu yoldan gideceğiz. Ben biraz daha böyle gideceğim. Bu şelalenin baş noktasına ulaşmaya çalışacağım. Şu anda şelalenin sesini duyabiliyorum bu arada. Yukarıdan akıyor. Ama tabii buradan ulaşabilir miyiz onu bilmiyorum.
you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Evet, sonunda o üst yoldan geldim, patikadan geldim. Biraz yol kat ettim açıkçası. Ama şelalenin en başına ulaşmayı başarabildim. Şelalemizin o gördüğünüz üstten akan kısmı hemen burası. Ve görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada gördüğünüz akıntı üstten aşağıya doğru akıyor. Çok da gitmek istemiyorum açıkçası. Çünkü zemin ne kadar sağlam bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi su buradan aşağıya doğru düşüyor. Biz sanırım iki taraftan akıyor zaten bu. Onun sağ tarafına geldik. Şimdi de yavaştan geldiğimiz yoldan geri dönelim. Biraz yürümemiz gerekecek. Burası gerçekten uzakta. Ama siz de gelebilirsiniz tabii ki de. Sadece bir yokuş yukarı çıkmak insanı yoruyor. Onun harici bir sıkıntısı yok. Bakın her taraf orman.
Ne güzel insanlar girmemiş buraya. Tertemiz bir alan var. Şu anda kuş çubuğları da var bu arada. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama en kötü buraya gelip dediğim gibi yürüyüş de yapabilirsiniz. Ya aşağıda yapın ya da burada yapın. Burası daha devam ediyor. Ne kadar devam ettiğini de hiç bilmiyorum. Bayağı gidiyormuş gibi gözüküyor. Orada bu gelirken gördüğümüz ağacı da öyle bir kesmişler ki aynı şeye benziyor. Peygamber develeri var ya. Baksanıza şuraya. Bir sürü bacakları var. Şunu da kafası olarak düşünürsek aynı peygamber devesinden farksız. Bu arada burada yürürken size başıma gelen bir olaydan bahsedeyim. Şehirler arası tur yapıyordum ve de Antalya'ya gelecektim. Yolda bir baktım, bir tane kız gördüm. Kız da bildiğiniz zombi gibi. Tavırları çok fazla garipti. Zombiden tek farkı size saldırmıyor ve de ısırmıyor. Bunu abartmıyorum gerçekten. Siz de Antalya'ya bir gün gelirseniz ya da Antalya'da yaşıyorsanız zaten bilirsiniz. O bulunduğum bölgede, yani kızı gördüğüm bölgede Zeytinköy'müş. Ben bunu şoförden öğrendim. Ve de bunlar uyuşturucu bağımlısıymış. Bu uyuşturucu bağımlılarıyla Antalya'nın her bölgesinde karşılaşabiliyorsunuz. Hatta bundan başka zamanlarda duraklarda gördüm. Örneğin mesela bir gün akşam üzeri 10'da görmüştüm. En son gördüğüm akşam üzeri 10'du. Bildiğiniz uyuşturucu kullanmış. Durakta oturuyor. Ve de ağzından bildiğiniz tükürükler akıyor yani. Tabi bunun haricinde farklı bir şey görmedim açıkçası. Ya bu insanlarla çok karşılaşırsınız Antalya'ya geldiğiniz zaman. Ama dediğim gibi şu ana kadar yani zarar verenle karşılaşmadım. Tabii çok değişikliklerle karşılaşıyorsunuz. Yani değişik değişik insanlar var. Bunu da bahsetmek istedim. Şimdi ilk çıktığımız yere ineceğiz. O yola gelebildim sonunda. Buradan indikten sonra şuralara gideceğiz. Aa, buranın manzarası gerçekten çok güzelmiş ya. Şöyle çekeyim hatta ben. Buradan güneş vuruyor. Ama kamera çok iyi. Direkt güneşi kendine almadı. Burası açık. Gerçekten güzel manzara şeklinde çıktı. Evet, neyse biz şuradan inelim. Kameramın şarjı bu arada %23 kaldı. Umarım yeter. Diğer yedek bataryamın da şarjı bayağı azaldı. Bu arada buradan inerken bir yer fark ettim. Hemen şöyle karşıda bir yer var. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bildiğiniz bir balkon var ve de balkondan tamamen bu şelale gözüküyor. Özel bir mülk de olabilir ya da oraya çıkılıyor da olabilir. Ama gerçekten çok güzelmiş.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If You wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Şelalemizin asıl kısmını gezdik. Bir de çocuk parkı ve piknik alanları olan kısım vardı. Bu da tam çıkacakken aklıma geldi açıkçası. Ve hemen buraya da bakınıp çıkmak istiyorum. Çünkü bayağı bir yoruldum. Ve de iki bataryam neredeyse bitmek üzere. Ben şöyle çevreyi göstereyim size. Zaten şu ileride direkt bir çocuk parkı görüyorum. Buralarda lavabolar var. Şuralara görebiliyor musunuz bilmiyorum ama piknik alanlarında şu kısımlarda gösteriyor. Zaten buralarda insanlar çıkıyordu. Sanırım bu kısımlar komple piknik alanı. Büyük alan, bomboş bir alan. Buralarda da pikniğinizi yapabilirsiniz. Zaten şu ileride de masalar var. Tam şuralarda, kameradan belki gözükmüyordur ama şu dörtlü masalardan koymuşlar. Onların yanınızda tabii mangal ızgaranız falan gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir şömine falan hiçbir şey yok. Piknik alanına girince bir de teras view yazısını gördüm. Yani teras manzarası. Yüksek ihtimal biraz önce gösterdiğim manzara burada mevcut. Şimdi onu çok merak ediyorum. Bir en azından o manzarayı da görmek istiyorum açıkçası eğer buradaysa. Onu da hemen size göstereyim.
And make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Evet, sonunda o gösterdiğim yere geldik. Orası piknik alanının az ilerisindeymiş. Terrace View diye geçiyordu zaten. Karşıdan baktığımız yer burası. Aynı zamanda şurada da bir düzen yapılmış. Burada da yüksek ihtimal salıncakla sallanabileceksiniz. Tam bu uçuruma karşı. Orayı da birazdan göstereceğim. Evet, burası kapalı şu anda. Kullanıma açık değil zaten. Şerit de çekmişler. Normalde herhalde burayı ayarlayacaklar. İnsanlar izleyebilecek. Ve gördüğünüz gibi gerçekten de güzel olur orası. Evet, şimdi de o salıncak olan kısma gidelim. Buralarda çeşmeler de var. Hemen bakalım birisine çalışıyor mu? Oradaki pikniğe gelirseniz önemli bir şey çünkü. Evet, çalışıyor.
Çok güzel. Hemen şu yerimize geçelim gerçekten. Orayı da göstermek istiyorum size. Şu anda o söylediğim yere geldim. Salıncak olmasını düşündüğüm bir yer. Çünkü gerçekten ona benziyor. Bakın şöyle demirlerle, 3 tane demirle sabitlemişler. Ve de ortasında çelik halat var. Burada da merdivenler var. Keşke buraya bir şerit çekselerdi. Çünkü birisi bir çılgınlık yapıp bunu oynatmak istese. Hatta bir bakalım, biz de oynatalım. Bakalım oynuyor mu? Evet. Buradan uçuruma salınmak istesek böyle. Sonra artık nerelere gideriz? Burasını Allah bilir. Burası gerçekten bir salıncak olacak ve de böyle uçuruma doğru uçacaksınız. Tabii ne kadar güvenilir olur orası meçhul. Evet, Kurşunlu Şelalesi turumuzu da burada sonlandıralım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.